Merhaba arkadaşlar. Bağlama kursundan sonra ney dersleriyle beraber de karşınızda olacağız arkadaşlar. Bu bizim birinci dersimiz. Ders 1, ders 2 şeklinde devam edeceğiz arkadaşlar. Öğrenme aşamasında plastik ney kullanarak öğrenmenizi tavsiye ederiz. Gerçek kamış neyi aldığınız zaman bunların hem bakımları hem kırılgan olabilmeleri ayrı bir ehemmiyet gösterilmesi gerekiyor. Ortaokul tarzında öğrenci iseniz kısa süpürde neyleri tavsiye ederiz. Çünkü uzunlar talebelerimiz, kursiyelerimiz, öğrencilerimiz için uzun geliyor, yetişemiyor elleri. Sağa doğru eğimli çalacaksanız şuradaki mi deliği biraz daha sola yakındır. Yani tam ortada değildir veya sağ açık değildir, şu tarafa yakındır. Ona da dikkat etmenizde fayda olacaktır. Bu tarafta olursa kavrayamaz. Başlangıç bu noktada önemli arkadaşlar. Neyimizin şu baş faresi, şurası baş parazvane, burası da dip parazvane olarak geçiyor. Neyimiz 9 boğumdan oluşuyor arkadaşlar. Şöyle perde yerlerimiz, 7 tane ana neyimiz var. Şu ney çeşitlerinden. En güzel ses de Davut neyden çıkıyor arkadaşlar. Kız neyde çok kullanılan neylerden bir tanesi. Davut, Şah, Mansur, Kız, Müstahzen, Süpürde ney, Bolahenk ney. Süpürde ney 57-58 santimetre civarında. O da bendeki arkadaşlar. Nay olarak bilinir. Sonra Farsça'da ney olarak Türkçe'ye geçmiştir. Kamıştan yapıldığı için kamış sazı. Bu süpürde ney takribi arkadaşlar 55 santim boylarında. Önemli olan bundan ses çıkarmak arkadaşlar. Öncelikle biz kursiyerlerimize ıslık çaldırmayı öğretiyoruz. Yani bunun aslında temelinde bir ıslık var. Evet, ney ıslık çalarak çalınmıyor ama mantıken aynı şeyi yapmaya çalışıyoruz. Öncelikle ıslık çıkarmamız gerekiyor. Dudaklarımızı ıslık çıkarırken nasıl büzüştürüyorsak, ama burası biraz güçlü de olması lazım. Yani çok yumuşak değil. Aynı şekilde ney çalarken de bu işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Islığı çıkarırken bile dudaklarımızı biraz şekillendirebiliyoruz. Evet, çeşitli sesler çıkarabiliyoruz arkadaşlar. Mesela yanlış bir üflemede çıkmayacaktır. Onun için ıslık çıkarma mantığıyla beraber bu işi daha kolay öğrenebileceğiz. Evet, birçok metotlar var. Kendi öğrettiğim metotla almış olduğum faydalar üzerinden, sonuçlar, neticeler üzerinden sizlerle ders işlemeye çalışacağız. İkinci derste buluşmak üzere. Hoşça kalın.